Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte el açması patatesli çıtır börek hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine üç su bardağı suyumuzu ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. Tuzumuz eriyene kadar kaşığımızla iyice karıştıralım. İçerisine önceden eleyip hazırlamış olduğumuz unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar kaşığımızla karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra kaşığımızı temizleyerek içerisinden çıkartalım ve ara ara kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yoğurma işlemini elimizde devam edelim. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve üzerine ara ara un serperek yaklaşık beş altı dakika kadar tekrar yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız hazırlayacağınız tariften o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumuzu yeteri miktarda yoğurduktan sonra kasemizin içerisine alalım ve üzerini temiz bir poşet ya da streç filmle kapatalım ve bu şekilde on dakika dinlendirelim. on dakikanın sonunda hamurumuzu tekrar tezgahımızın üzerine alalım ve üzerine hafifçe un serperek yaklaşık beş altı saniye kadar tekrar yoğuralım. Daha sonra hamurumuzu büyük bir beze haline getirelim ve ortadan ikiye bölelim. Bölmüş olduğumuz hamurlarımıza silindir şekli verelim. Ve her bir hamur parçasını on eşit bezeye ayıralım.
Hazırlamış olduğumuz bezelerimizin üzerine hafifçe un serperek avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Büyük bir kasemizin içerisine yarısı sıvı yağ, yarısı tereyağı karışımımızı dökelim. Ve daha sonra bezelerimizi elimizle hafifçe açalım ve her yerini yağladıktan sonra kasemizin içerisine dizelim. Sizler dilerseniz bu aşamada sadece bir bardak sıvı yağ ya da sadece eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu aşamada kullanacağınız yağın sıcak olmamasına dikkat edin. Eğer hamurlarınızı sıcak yağın içerisine koyarsanız hamurlarınız eriyecektir. Yağınız ılıkken bu işlemi yapın. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini tekrar streç filmle kapatalım ve bu şekilde bir saat dinlendirelim. Böreğimizin iç harcı için bir tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı dökelim ve daha sonra bir tane orta büyüklükteki soğanımızı yemeklik doğrayalım. Tavamızı ocağımıza alalım ve soğanımızın rengi dönene kadar kavuralım. Kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine haşlayıp ezmiş olduğumuz beş adet patatesimizi de ekleyelim. Ben üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Sizler bu aşamada dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Tuz ve baharat miktarını da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve patateslerimi iyice kavurduktan sonra bir kenarda soğumaya bıraktım. Eğer bu kavurma işlemini yaparsanız iç harcınız daha lezzetli olacaktır. Hamurlarımı bir saat dinlendirdikten sonra kasemin içerisinden iki yemek kaşığı kadar yağımı aldım ve tezgahımın üzerini iyice yağladıktan sonra ilk bezemi açtım. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum patatesli iç harcımdan yerleştirdim ve daha sonra rulo şekli vererek kapattım.
Kendi etrafında döndürerek böreğime şekil verdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini de detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu açma işlemine devam edelim. Bütün böreklerimize şekil verdikten sonra kasemizin dibinde kalan yağ bir fırça yardımıyla böreklerimizin üzerine her yerine gelecek şekilde sürelim. Böreklerimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Pişme süresi veremiyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Eğer benim gibi böyle bir alüminyum tepsi kullanacaksanız fırınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişiriyor. Ve patatesli el açması çıtır böreklerimiz hazır. Sizlere şöyle böreklerimin dokusunu göstermek istiyorum. Elimizle dokunduğumuz zaman pul pul dökülüyor. Umarım bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.